Hocam Helcurt tam bir gank makinası.
Ben bol bol isteyebilirim.
Kanka günü ver. İkinci skillini attım mı söylesen ben gelirim daha.
Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Efsaneler ölmez.
Dur geliyorum kanka şunu alayım.
Önce emek, sonra yemek.
Adam burada.
İlk kan. Düşman katledildi.
Sefa abi çaldın mı hiç fark etmedim abi bile geldiğine.
Ben ölüyordum.
İkide iki.
Kanka ben her yerdeyim. Sen rahat ol.
Saldır.
Biz değişik türler arasındaki bir numaralı birliğiz.
Aurora, Aurora, Aurora.
Oo, bunun ikinci skill'i öne atlıyor.
Aurora'yı keseriz ya. Gel.
Düşman katledildi.
Geldi geldi oğlum sen de. Kaçırma.
Bir düşmanı katlettin.
Harikasın lan. Aurora'ya gel.
Takım arkadaşın katledildi. Seri katil.
Oyna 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 oyna.
Bir düşmanı katlettin.
Önümde taklasana. Kanka.
Görüyorsunuz mu bunu?
Geldim. Geldim.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Salabiliyorsan sal.
Yürü çarpımı olsun. Bir de gitsene sen. Geldim.
Takımın kaplumbağayı Katletti.
Arkasını kolladım ya.
Kana susamış.
Yalnız geleceğim bir saniye. O, Furkan e, dürtsen onu geliyorum kanka. Şu mavi alayım.
Abi gel direkt keseriz. Ultim ultim her şeyim var.
Takım arkadaşın katledildi.
Tamam geldim kanka oynayabilirim.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Aa! Aa!
Çalmadım ki. Sende, sende çalmadım.
Alabilirsin ya sıkıntı yok. Beatrix'e gidiyorum.
Yok abi. Çalmak için vurmadım. Yardım etmek için vurdum.
Zekalı ne yaptı?
Vurabileceğim bir şey yoktu.
Oy güzel oynadım da olmadı. Ee, aşağı gel aşağı Oğuz geliyorum arkandayım gir.
Takım arkadaşın katledildi. Bir kule yıktı. Durdurulamıyor. Seri katil. Saldır.
Bu bir saniye vardı kaldı ona kanka. Niye ki?
Demir gibi kas, çelik gibi kemik.
Gel.
Yukarıdalar iki kişi Tigreal'la beraber.
Mini haritaya, Mini haritaya dikkat et.
Efsaneler ölmez.
Ezip geçti. Saldır.
Geldi Furkan gir. Gir gir at iki.
Düşman katledildi. Kana susamış. Rakipsiz.
Ben gelmiyorum.
Hayatımda. Hmm, Beatrix'e doğru gidelim ya. Ne ya? Dur Furkan'a bir daha gidelim.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Gel, geldim geldim. Burada altı ona şey atsana.
Daha yok, güçsüz bunlar.
Biz değişik türler arasındaki bir numaralı birliğiz.
Beyitliyorum.
Saldır. Efsanevi.
Ben efsaneyim.
İki de iki. Takımın bir kule yıktı.
Nesin sen ya? Her yerdesin ya. Anlandı zaten.
Efsanevi. Takım arkadaşın katledildi.
Ka- Kanka bir koydu adam bana.
Harika oyun.
Bende can kalmadı orada.
Seko abi gel alabilirsin, alacaksın.
Om telolet om.
Kanka canım yok. Bekle. Ne, ne, ne yapayım? Al sen al. Yok.
Takımın bir kule yıktı.
Lan almadım oğlum. Mide gel.
Önce emek, sonra yemek.
Buraya kadar.
İnfaz attı herhalde.
Efsanevi.
Ben efsaneyim.
Buraya kadar.
Allah'ım çok kötü öldüm ya. Beatrix öldüm.
Efsaneler ölmez.
Geri çekil. Düşman katledildi. Geri çekil.
Baya geliyor. Növer geldi.
Takımın kaplumbağayı katletti. Koridorları temizle.
Om telolet om.
Beatrix'teyim.
Saldır. Düşman katledildi.
Öldüm ben.
Takım arkadaşın katledildi.
Ben bir sakin. Öldüm o teksin. Tamam gir gir oyna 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 oyna. Rahat oyna.
Düşman katledildi.
Mid kule alacağım, alan yok.
Saldır. Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi.
Demir gibi kas, çelik gibi kemik.
Çok gerideyim kanka.
Bu niye ya, Zonya'sı varmış la adamın.
Katledildi.
Sen niye geldin ki oğlum? Ben Zonya'sı olduğunu bilmiyordum adamın. Son saniye Zonya bastı ya. Ne oğlum bu adam niye iki tem Zonya almış ki Zonya basıyor? Ya da pasifi falan mı? Ne bu Oğuz?
Kuleniz yıkıldı.
Biz değişik türler arasında
Dondu ya, hedef alınamadı.
Arkadaşın
Zonya bastı
numaralı
katledildi.
gibi oldu.
birliğiz.
Kuleniz yıkıldı.
Düşman katledildi.
Vurabilir miyim?
Bir düşmanı katletti. Düşman seri katile katledildi. Düşman ikide iki attı.
Nasıl Q attı ya? Lan çar.
Biz niye bu kadar kaybediyoruz?
Mini haritaya dikkat et.
Yok kasılmalık bir şey yok kanka, bana pozisyon lazım.
Ben şöyle bir şey söyleyeyim abi. Bana ben yukarıdan yararım oyunu da tutun oyunu ama.
Ben efsaneyim.
İyi ben site'dayım, gelmeyeceğim.
Ha, siktir et bence Lord yapak belki.
Gelemem hemen.
Ne diyor?
Biz değişik türler arasındaki bir numaralı birliğiz.
Kuleniz yıkıldı.
Kanka Lord'da Beatrix gel.
Oğuz bana adamları kaç tane orada olduğunu söyle. Kimin orada olduğunu söyle.
Ananı
Katledildin. Geri çekil. Düşman lordu katletti. Geri çekil. Takımın bir kule düşman katledildi. Geri çekil. Katledildi. İkide iki. Düşman kendini aştı.
Standdan çıkamıyorum ki.
Önce emek, sonra yemek.
beni kesecek Lord. Dur bende can yok. Oyna oyna. A D C'leri yok oyna. Ama oyna kanka, görüş ver bana.
Geri çekil.
Bak bu Zonya'sı değil ultisi mi oluyor bu?
Buraya kadar. Seri katil.
Hmm.
İkide iki.
Adamları sapa çekin dayı.
Bir düşmanı katlettin.
Bana yakın oynama yani. Bana çekme, ben buradan yarayım çünkü.
İkide iki.
Kanka ben ittim, minyonu bekliyorum.
Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Efsaneler ölmez.
Takımın bir kule yıktı.
Ben bitiririm oyunu herhalde.
Yok solunda.
Seri katil. Takım arkadaşın katledildi.
üç bende.
Kardeşim ben her yerdeyim diyorum. Sen ne diyorsun sen?
G G botta minyonlar adam şey yaptı ama.
Lan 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 niye çıktın kuleden? Oğuz beni baitledi.
Takımın bir kule yıktı.
Lan yok. Bir, bir vuruş tutsaydın kuleyi ben kesecektim zannettim onu da kesemezdim.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Ama Beatrix çok vuruyor ha.
Bunlar Lord'a gidecek. Lord'a gelin mi bitirin mi bottan? Ya da itin mi yani onu söyleyin.
Ama T F'ye gel T F.
Fight yapak ya hadi bitsin oyun. Side'lik bir şey yok. Minyonlar açık zaten.
Ben yokum ha, ona göre oynayın. Ben geliyorum.
Baba C C'den çıkamadım ya. Nice.
Oğuz beni gene öldürdün Oğuz. <laughs>